Göktürk, Göktürk.
Ne?
Maskeli adamların karnı çok acıkmış. Hemen yemek yapmamız lazım. Sen yemek yapabilir misin? Yemek yapmayı biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Peki, aa burada aletlerin var senin. Ne aletleri bunlar? Yemek aletleri mi?
Evet.
Hmm, burada bir tane kasa var. Yemek setim var, fırınım var. Karınları çok acıkmış babacığım.
Tamam, yapıyorum ya.
Ne yapacaksın peki? Yemekte ne var?
Bir şeyler var, çok değişik.
Tamam bakalım ne yemek yapacaksın? O da patateslerin mi?
Evet.
Hamburgeri fırına verecek misin?
Evet. Fırın işte büyük fırına ihtiyacım var.
Büyük fırına mı ihtiyacın var? Tamam, büyük fırında pişirebilirsin.
Evet.
Aa, orası fırın mı?
Evet, bu çok büyük bir fırın.
Tamam babacığım, büyük fırında yemeğimizi yapalım.
Pişti mi?
Tırr, tırr. Evet babacığım, pişti, ses geldi. Sıcak sıcak, dikkat et, elin yanabilir.
Patatesler şu an çok sıcak.
Tamam, patatesleri de mi fırına koyacaksın?
Evet.
Tamam, onları da fırına koy, onları da ısıtalım.
Değil mi?
Hayır, daha pişmedi babacığım, daha yeni koydum, pişiyor. Tırr, tırr.
Pişti.
Evet ya, pişti. Dikkat et, elin yanabilir.
Yok ya.
Çok sıcak galiba. Babacığım burada poşetin içinde de yemekler var. Bunlar, bunlardan ne vereceksin? Bak burada da poşette manavdan sebzeler, meyveler mi aldın? Göktürk. Poşette de yemekler var. Bunların içinde ne var? Manavdan alışveriş mi yaptın sen?
Evet.
Ne var?
Mısır var.
Mısır, patlıcan, çilek,
Patlıcan var. Çilek var. Kayısı var.
kayısı,
Salatalık var.
salatalık,
Üzüm var.
üzüm,
Armut var.
armut,
Domates var.
domates.
Patlayan şeker var.
Patlayan şeker ne oğlum? Onun ismi patlayan şeker mi?
Evet.
Ya babacığım o biraz bibere benziyor ya, patlayan şekeri.
Bu acı değil ama.
Acı değil mi?
Yok.
Hmm. O ne?
Daha kadar.
Bal kabağımız var.
Ketçap.
Ketçap.
Tane. Da.
O ne? Kırmızı biber.
Evet. Ama su da acı değil.
Acı değil mi?
Yok. Ve balık.
Ve balık. Hepsini çıkarttın mı?
Evet.
Peki bu da kasa mı senin?
Evet.
Hmm.
Ondan aldım onlara herhalde.
Tamam babacığım. Hadi bakalım yemeklerini yesinler.
Tamam hazırlayın bir.
Tamam babacığım hazırla.
Daha burada bir sürü meyve var.
Evet babacığım bir sürü meyve var. Salatalık da var. Ama hepsinden verme. Sadece bir iki tane meyve yesinler. Hepsini yemesinler.
E,
Diğer meyveleri istiyorsan yemek setinin üstüne koyabilirsin.
e, ama bunların hepsini yerse daha çok büyürler.
Babacığım daha çok büyürler ama karınları, karınları şişebilir.
Şişmez, şişmez.
Kocaman bir tepsi oldu. Babacığım bütün hepsini tepsinin içine koydun. Onları nereye götüreceksin?
Ee, oraya.
Ha yesinler diye mi?
Evet.
Tamam tamam onlar da sonra götürürsün babacığım, dursun kenarda. Hadi götür. Tepsi küçük olduğu için hepsi sığmıyor.
Tamam. Hepsi sığdı işte.
Tamam götür de yesinler hadi. İşte yemekleriniz geldi. Artık yemeklerini yiyebilirsiniz. Size çok güzel bir yemek yaptık. Oley. Heh, o ne babacığım? İçecekleri de mi koydun?
Hı hı.
Alın için işte. Tamam bana bak. Bitti mi yemek? Okey.